Bir diğer kardeşimiz fotoğraf çizmek, çekmek caiz midir diye soruyor. Fotoğraf çizmek kesinlikle haram. Çizmek. Eğer insan resmi, hayvan resmi olacaksa haram. Manzara resmi, ağaç resmi, dağ vesaire çizecekseniz onlar caiz. Fakat ona da itiraz edenler var. İbn Arabi diyor ki, ruh olan, yani ruh sahibi olan her şeyi çizmek haramdır. Bunları çizemezsiniz. Dolayısıyla ağaçlarda da bir canlılık emaresi vardır. Onları çizmek de caiz değil diyor. Fakat cumhura göre ağaç gibi, ot gibi, manzara, dağ gibi resimleri çizmek caiz. Fakat insan resmi, hayvan resmi çizmek haram. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, İnne eşedden nâsi azâben yevmel kıyâmeh el musavvirûn. Kıyamet günü en ağır azaba uğrayacaklar o fotoğraf çizenler, resim çizenler olacaklar buyuruyor. Başka bir hadis-i şerifte resim çizenlere Cenab-ı Hak hadi bunlara hayat verin bakalım diyecek. Onun için hem ashab-ı kiram efendilerimiz radıyallahu anhum fotoğraftan, resim çizmekten uzak durdular. Kendilerine insanlar gelip de resim çizebilir miyiz diye soru sordukları zaman da muhataplarına resim çizmekten uzak durmaları gerektiğini telkin ettiler.